Lan nasıl oğlana bak hele la. Oha! Lan cinayet yok. Size tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bugün ne yapıyoruz? Bugün Ensar, ben, Efe'yi bekliyoruz arkadaşlar şimdi zaten. Efe'yi alacağız arkadaşlar. Bugün akşama kadar yan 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 hani pursakları öttüreceğiz.
Akşam olmuş zaten bekle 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 ya.
Tabii efendim.
Saat 4, yani 3 saat gezsek, 3 saat içerisinde 2 saat video çeksek, videoları bölsek 10'ar 20'şer dakika. Of arkadaşlar temiz video çıktı ya. Hadi arkadaşlar o zaman hızlıca videomuza geçelim ya. 2 dakikada hesabı kitabı yaptık arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Köküş Gamer kanalımızda her gün canlı yayındayız arkadaşlar. Allah'a emanet olun, bay bay. Ne diyor bu?
Çok şükür yarabbim.
Siftah driftimiz hayırlı uğurlu olsun.
Abi pedal çok iyice erimiş.
He?
O yüzden yanlıyor yanıyor.
Taktıralım babam.
Baksana.
Hadi pedal taktırmaya gidelim ya.
Pedallar mı?
Bırak bisikletçiye.
Benim para ne oldu lan 50 lira?
Oğlum vallahi param yoktur 2 güne.
Abimden abimle alacağım diyordum. Hayırdır kalpleri.
Furç nasıl girmiş ya şu furca, şu güzelliğe bir bakın furca.
Azıcık ya.
Emekçinin halini görün ya, 45 dakikadır bekliyoruz.
Şuna bak. Sabahtan beri.
Şu boyanın rengi güzelmiş la.
Mat siyah. Çok güzel.
Buna bir vernik atacağım, mat vernik. Oh, mat vernik.
Mat benlik. Dur bekle ya ben.
<laughs> Adam anlatıyor ya. Şey diyor, ne diyordu la? Geçen de diyor 3 kişi diyor.
31 aşkı varmış adamın.
Onu bize ortaokulda çok yaptırıyorlardı la.
Ama yok. Update thank you.
Ne?
Thank you sit down. Update thank you.
Ensar arkadaşlar Kur'an çarpsın Ensar bu İngilizceyle 5 almış. <laughs> Allah çarpsın Ensar İngilizce'de 5 almış.
Sadece bunu söyledim hoca. Bunu da hoca her derste söylediği için biliyorum.
İsim yazdırdığından Ensar 5 vermişler Ensar'a. Helal olsun.
Here.
Teacher, my name is teacher.
Yes, I don't.
How are you?
How are you? Okay.
Evet şimdi kim kime saplayacak onu görüyoruz. Telif yeme garantili burada Efe video atmış 3 kağıtçı.
Ya lan
Arkadaşlar hep bunlar Amerikan oyunları. Ensar bir sapla ya. Bir sapla ya.
Oktan ben o tarafa doğru gidelim.
Gel gel ya, bir sapla şuna bir yanına.
Hadi sen ne oldu lan, korktun mu lan?
Lan Kur'an çarpsın bak pedal bak.
Pedal taktıracağım diyorum ya oğlum işte.
Benim sağ pedala baksana, benimki daha kötü.
Harbi la, bununki daha kötü.
Neresi kötü? Anlamadım.
Aynı oğlum, Kur'an çarpsın aynı.
Şuna bak, ucu mermi gibi amına koyayım.
Vallahi ama o bunun ucu daha mermi.
Daire.
Allah çarpsın bunu var ya, ucunu kes kurşun olarak kullanırsın.
Harbi
Hadi.
Kurşun demek abi.
Şimdi herkes emanetleri değiştiriyoruz. Şeyleri.
pedalları.
Pedalları değiştiriyoruz. Ondan sonra cayır cayır akşam akşam video.
Ensar abi seni tanıyorum bak Allah.
Hadi.
Bunu benden daha çok seviyordu Alice'e giderken. Beni kovuyordu oradan ama. Seviyordu ya.
Hadi kim daha güzel yanlayacak.
Oktay amca ifşaladım.
Oha! Lan cinayet büro.
Ya baksana amına koyayım.
<laughs> Tamam Ensar, en iyisi sensin anladık da yani cinayet büroluk da yapma yani.
Tabii efendim.
Arabaya.
Ne takmışlar?
Ama dolmuşta nasıl arkasını geçen araba var ya, bak bak bak. Orada.
Gördüm.
Ne karı var.
Lan! Kim lan bu?
Kimin lan bu?
Şimdi de oraya mı çıktın? İn lan aşağı!
Doğru diyor.
Ölüme kafa atıyorlar ya otobanda arkadaşlar.
Ben sola doğru yapamıyorum.
Sen sağlak mısın?
Pedal pedal.
Oy! Ananı satayım.
Bir de ben solla yapamıyorum. Sağıyla yapıyorum.
Aha, geçmiş olsunlar diliyorum size. İzle pedal drifti.
İtinayla ön kesilir.
Tam böyle.
Ön nedir, nasıl kesilir? Şu aradan gidek la.
Öncelikle elinizi ısıtıyorsunuz. Yuvarlak yapıyorsunuz.
Şap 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 şap.
31'i kaldırın.
<laughs> Sonra odaya abiniz giyiyor.
Ben yapamıyorum.
Aga be. Hadi lan gidelim.
Direkt şuradan gidelim ya, piyasa yapar siktir et.
Nereden? Tamam hadi oradan gidelim.
Abi benim arkası kalkıyorum ya.
Kalkmaz olur mu?
Evet. Pedala baksana.
En uzun pedaldan taktırıyorum. Ben en büyüğünden koyar. Neydi la? Bir şey vardı ya öyle.
En büyüğünden.
En tepeden koyarım kardeşim.
He, en tepeden koyarsın kardeşim.
Gördün mü yani?
Gördüm yanı. Ama yanını gördüm yani. Yanlamadın yani. Yanını gör.
Ha yani.
Leş gibi bir espri. İyi bok.
Kübra, kendine gel.
Ay yavrum oğlana bak hele la.
Gördün mü arabaya aynasına kafa atıyordum böyle.
Ensar'ın tarafına geç.
Ben arabaya
Vay yavrum oğlanlar. Vay yavrum oğlanlar. Vay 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 vay. Ensar bir koy lan.
çek.
Geç. Vay deli vay.
Ay yavrum oğlan.
Görmen lazım var ya.
Oğlum siz arabaya çarpıyordunuz, otobüs de arabaya çarpıyordu.
Vay canına!
Ne var? Sana dıt. İyi. Ay yavaş. Ay. Ay. La deli la bu bebe. Kaza yaptırdı geri zekalı. Mal öldürüyordu beni ya. Ne oldu ha?
Onu sikeyim uzatmamam zannetti.
<laughs> Döverdim bak.
Boyası çıkmış. Boyası şöyle yapmış çıkmış artık.
<laughs> Döverdim seni.
Bak bak.
Uzatmayı kopartsaydın.
Bak.
Uzatmanın boyasını koparttı. Kork. Salak.
Macunu lan.
Macun la o. Harbiden macunla değilim ben onu.
Hayırlı olsun. Ya hadi gidelim ya.
Hadi basın ya.
Demek ki bayağı bir titreşim aldı.
Aynen.
Güzel.
Oğlum ben yavaş hızlanıyorum ya. Oy. Efe bir sapla elini aldın sanki. <laughs> Ensar aklını çıkarttı lan senin. Pedal yok pedal. Ayağın mı yandı? Oy. Anam. Ne diyor?
Büyük macun.
Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Arabaya çaktı çaktı. Onun <laughs>
Ben bugün amına koydum.
Ensar az kalsın doblomuz oluyordu.
Ne oğlum? Kız arkadaşım gördü.
Fiorina'mız oldu oğlum, hayırlı olsun.
Kız gördü.
Gelin lan, nereye gidiyorsunuz? Arkadaşlar az kalsın Fiorina'mız oluyordu.
Aa inekler de.
Bunların yanına bir uğrayalım. Yeni bir Fiorina'mız oldu arkadaşlar, hayırlı olsun.
<coughs> Lezzetli
Videolarda diyorduk ki ya az kalsın diyorduk, şu arabamız oluyordu, bu arabamız oluyordu.
Geldi video İstanbul.
Artık bir Fiorina'mız var.
Şimdi gerçekten oldu. Hem de arkamdan vurup
Ensar hem de tampon hasarlı. Ensar arkadan girdi arabaya.
evet, arkadan vurmuşlar.
Vallahi arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı.
Hangi mal vurduysa.
Sizleri seviyoruz. Kanalımıza like atmayı unutmayın. Köküş Gamer kanalımıza abone olun arkadaşlar.
Gitti oynayan geldi.
Allah'a emanet olun, bay bay. La buradaki ganyan bayini kapatmışlar lan.
Alim düşüyor.